I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I
Selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şöyle güzel bir başlangıç yapalım istedim. Birlikte yine böyle birkaç gün geçireceğiz. Spora gideceğiz. Birlikte işte yemek hazırlayacağız, yemek yiyeceğiz falan. Açılış için böylesine biraz konuşmak istedim. Yüzümü renklendireceğim. Yani renklendirmekten ziyade daha çok güneş koruyucu. Şöyle güzel bir pufla geliyor. Çok da hijyenik. Zaten Kore markası, bilirsiniz bu markayı da. Böyle bunu yaparken size konuşmak istedim. Bu ara cildim biraz kötü. Şuralarda sivilcelerim falan var. Şöyle şurada zaten güneş lekem var bir tane, görürsünüz. Onları geçirmeye çalışıyorum. Böyle güzel bir bakım uygulamaya çalışıyorum. İşte birlikte bunlara bakalım istedim. Benim için her şeyden önemlisi, daha önce de söylediğim gibi Instagram'dan takip edenler de bilir. Her zaman sağlıklı olanı. Böyle ben çok makyaj yapmayı falan sevmem. Ha, yapmam değil, yaparım. Eğitimini de aldım hatta. Ama her zaman daha doğallıktan yanayım. Eğer bir şey olacaksa cildimin kendisi düzgün olmalı. İşte bir şey yapacaksam vücudum fit olmalı. Ben onu yapıyor olmalıyım. Bir şey yiyeceksem bu en sağlıklısı olmalı. En azından ulaşabildiğim kadarıyla sağlıklısı olmalı. Tamam. Yani bu devirde artık hiçbir şey sağlıklı değil. Hiçbir şey organik değil yeterince ama en azından elimden geldiğince her şeyin doğalına ulaşmayı tercih ediyorum. Ve bunu da kendim yaparak sağlamayı tercih ediyorum. O yüzden böyle dışarı çok fazla yemek falan da yemeyi sevmem. Böyle bu tarz şeylerde de işte güneş koruyucularda falan en azından yüzümü de renklendirebileceğim seçeneklerim olursa onları çok seviyorum. Mesela bu BB krem. Gerçekten çok bayılıyorum buna. Biraz da hafif de böyle bir dudağımı renklendirdiğimde gayet yeterli oluyor. Zaten biliyorsunuz güneş lekelerinde mutlaka o lekelerin artmaması için güneşle temas etmeden önce böyle bir güzel bir güneş koruyucu uygulayıp üzerine renkli bir koruyucu uygulamak gerekiyor ki o leke daha fazla kararmasın ve tabii ki vücudu da iyi korumak gerekiyor. Açıkta kalan her yere güzel güzel, güzel güneş koruyucular uygulamamız gerekiyor. Konuşamadım bir an. Buraya alışamadım hala böyle kameralara konuşmaya. Instagram'da bir şekilde <laughs> çekiyorum videoları ama buraya biraz zaman alacak gibi. Böyle güzelce yüzüme sürüyorum. Dediğim gibi amacım böyle makyaj makyaj olması değil zaten. Görüyorsunuz bir tık böyle bir cildim kötü.
Ama aşacağız. Sonuçta bunların hepsi atlatabileceğimiz şeyler. Şöyle kendimi tanıtayım size kısaca. Ben Buket. İsmim Buket. 33 yaşındayım. Haziran'ın 19'unda 33'ümü doldurdum diyeyim. Sağlıklı beslenme, güzel cilt bakımları, temiz yapabildiğim kadarıyla güzel böyle klinik markaları kullanmayı çok seviyorum. Pahalı ya da ucuz olması bir şey değiştirmez. Önemli olan düzgün bir şekilde üretilip güzel bir şekilde paketlenmiş olması. Yani hijyenik koşullarda. Benim için en önemlisi o. Her türlü şey denemeyi severim. Cilt bakımını severim. Her kız gibi, çoğu kız gibi. Sağlıklı beslenmeyi severim. Mesela canım hiçbir zaman böyle gideyim ben şurada bir brownie yiyeyim falan demem. Yani ama şöyle söyleyeyim. Çocukluğumdan beri böyleyim ben. Evimizde sürekli cheesecake'ler, işte kekler, börekler, pastalar pişerdi. Ama ben hiçbirini yiyemezdim. Hep böyle bana gelen arkadaşlarım tüketirdi onları. Yani aslında çocukluğumdan beri yapım aynı. Sadece şöyle bir şey, çok zayıftım. Biraz kilo almak istedim ve böylelikle fitness'a başladım. Seneler öncesinden tabii pilates de yapıyordum ama pilatesten farklı bir şey sonuçta fitness ve onu deneyimlemek istemiştim. Sonra böyle özel ders almaya başladım. Fitness'la birlikte böyle yoğun ağırlıklarla çalıştığım zamanda da iyi kilo alabildiğimi gördüm. Tabii ki kilo almaktan kastım yağlanmak değil. Her zaman sağlıklı şekilde kas kütlemi arttırarak kilo almaktan bahsediyorum. Tabii ki böyle çok devasa kilolar değil yani. Benim hep böyle bikini vücut kaydımız kesildi. Neyse ben böyle hep ince, işte o manken fiziği, işte beach body dediğimiz tarzı seviyorum. Böyle çok yoğun yoğun kas kas görüntülü şeyleri de sevmiyorum. Daha ince, böyle ince bel, işte böyle hafif dolgun bir kalça ama böyle çok maksimum değil kesinlikle. İnce bacaklar. Zaten benim vücudumun yapısı da öyle. Bacak boyum da uzun. Bu tarz şeyleri seviyorum. Bunun için de zaten sağlıklı besleniyorum. Fitness'ta da sağlıklı beslenerek gayet güzel böyle kilo aldım. Hepinize onu tavsiye ederim. Kesinlikle deneyin. Sağlıklı bir şekilde kilo alın. En azından almak istiyorsanız ya da vermek istiyorsanız da sağlıklı bir şekilde verin. Antrenman yaparak yapın bir şeyleri.
Öyle yani. Benim hayatım bu. Bundan ibaret. Pilates eğitmeniyim. Aynı zamanda İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde master yapıyorum. Onu bitirdikten sonra akademik kariyerime devam etmeyi kesinlikle çok istiyorum. Çünkü okumayı ve gelişmeyi çok seviyorum. Şimdi işte YDS'dir, ALES'tir, o tarz sınavlara hazırlanıyorum. Onlara giriyorum. Bu hayalime ulaşabilmek için. Öyle yani çalışmayı, okumayı, gezmeyi, klasik müzik dinlemeyi çok severim. Siz de kendinizden bahsederseniz bana şöyle aşağıda yorumlarda buluşursak çok sevinirim. O zaman sizi öpüyorum. Birlikte günün kalanına devam edelim. Bir dakika. Rujumu sürmeyi unuttum. Olmaz. Bir de bir tane Instagram videosu yapmam lazım. Şöyle güzel bir yulaf topu tarifi çekeceğim. Onu birlikte çekelim. Birlikte görelim bakalım nasıl yapıyoruz. Mutfağımı hazırladım. Hemen size şöyle göstereyim. Setup'ım hazır. Yani zaten mutfağım genel olarak böyle. Beyazları çok seviyorum. Göreceğiniz gibi ocağımda beyaz aldım. Yani açık renk, beyaz değil ama. Dolaplarım hepsi beyaz. Ankastre setim aynı şekilde. Çok seviyorum beyazı. Hele size şunu göstereceğim. Şuna bir bakar mısınız ya? O kadar güzel ki şu simek tartı. Bu Türkiye'de yoktu. Bunu Belçika'dan aldım. Bir tane arkadaşım orada böyle satış işleri yapıyor. Dedim ki bunu benim için bulabilir misin? Buldu sağ olsun. Çok güzel değil mi? Çok şık duruyor. Şöyle mavi çiçekle birlikte koydum. Enfes. Şimdi şöyle tripodumu falan kurup videomu çekmek istiyorum ama önce malzemelere bakalım birlikte. Ekran görüntüsü almıştım. Yulaf, Hindistan cevizi, labne, bal, yarım limon suyu ve rendelenmiş limon kabuğu. Limon kabuğunu koymam. Ama diğerleri okey. Hepsi evde var. O zaman başlayalım. Kontrollü ekleyeyim ki bu kez de bu fazla gelmesin. Sonra ne eklerim yani, ne ilave edeyim. Bunu muhtemelen zaten dolapta biraz donduracağım. Ama yine de tabii güzel olsun.
Evet, tarifi çektim. Şöyle limonlu, labneli yulaf topları ve tabii ki Hindistan cevizi. Enfes görünüyor. Şu an bir kahve yapıp yemek istiyorum. Öyle söyleyeyim. Instagram adresime gidin. Bu videoyu izleyin. Tarifi yapın. Ve yorumlarda buluşalım.
En yukarı maksimum seviyeye çıkardık. En aşağı kadar in, bir tane daha kaldır. Bir daha. Bu. Güzel.
We were riding high. Do you remember? No one will deny. We were invincible, heading for the sky before we started falling. We were torn apart and then slowly coming to a halt. And we stumbled down upon.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. Mm-hmm. Mm-hmm. It's just us two, me and you. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky.
Şöyle Zara Home'dan güzel bir alışveriş yapmıştım. Kutuları birlikte açalım istedim. Bayağı da geniş bir alışveriş oldu. Şöyle alt katta annemle kardeşimin yattığı bir oda var. O odada iki tane tek kişilik yatak var. Onların üzerine güzel bir yatak örtüsü aldım. Yine alt kattaki misafir banyosuna güzel bir oda kokusu aldım. Aslında benim koku alerjim var ama bu tarz şeyleri koyunca böyle şık güzel duruyor. Bunu da kutusu, ne kutusu ya? İşte dışını çok sevdim. Kokusu nasıldır hiç bilmiyorum. Neymiş ya? Ha, bu şey. Zara Home'da şöyle bir deterjan vardı. Sıvı deterjan. Eşimle birlikte alışveriş yaparken dedim ki şunu bir deneyelim. Hani nasılmış bir kullanalım, en azından görelim. Çünkü çok fazla karşımıza çıktı. Şöyle bunu aldık. Bir deneyimlemek istedik. Şimdi nereden başlasak?
Bunlar yatak örtüleri. Şöyle tam olarak bunun gibi. Hepsi yatak örtüsü. Ben böyle düz natürel tonları daha çok seviyorum. O yüzden böyle hep bu renktir benim her şeyim. Daha böyle soft, daha modern, daha sade, daha şık durduğunu düşünüyorum soft şeyleri. O yüzden bunları böyle aldık. Şurada bir şey daha var. Bu galiba o koku. Aynen bu. Ne aldığımı unuttum artık. O kadar zaman geçti ki kutuyu bir türlü açamadım. Şöyle çubuklu. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Çıkarması dert. Güzel paketleme orası ayrı ama. Tam olarak şöyle bir şişe. Şöyle bunun üstüne koyuyorsunuz, içine çubukları koyuyorsunuz. Çok şık değil mi? İşte seviyorum böyle tonları. Bunlar böyle. Burada ne vardı? Hiç hatırlamıyorum. Tahminim yok. Unutmuşum ne aldığımı. Ha. Şöyle havlular aldık. Zara Home'un havluları gerçekten harika. Çok seviyorum. Çünkü aşırı güzel emiyor suları. Şöyle banyo havluları misafirler için. Ben böyle sık sık yenilemeyi seviyorum havluları. Çünkü sürekli yıkandığı için çabuk deform oluyor ya da bana rengi solmuş gibi geliyor. Bakalım bu deterjanı deneyeceğiz. Belki de rengi soldu deneyeceğiz. Yine böyle aynısından banyo havlusu. Bunu annem almıştı. Şöyle bir banyo havlusu yine annem olacak bu.
Let me oh, oh, I just feel so lucky, oh, oh, still can't.